Bugün Manisa'nın Kula ilçesinin çok yakınında olan tarlalara bir gezmeye geldik. Burası benim çocukluğumun geçtiği yerler. Her anı, her yeri çok güzeldir buraların. Şu otlardan başlayayım, adını bilmiyorum ama yaprakları ne kadar geniş. Ne otudur bilmiyorum da. Çocukluğumuzda çok fazlaydı burada otlarda. Çok verimli topraklar. Ektiğiniz her şey çok güzel oluyordu burada. Kavun, karpuz, sebzenin her çeşidi, tütün, mısır, arpa, buğday, her şey çok güzel olur burada. Ayçiçeği. Çok verimli topraklar. Badem ağaçları çok fazlaydı eskiden. Şu anda daha çok kavak ağacı var. Burada arı kovanları. Gene badem ağacı. Buranın badem ağaçlarının bile şekli sanki daha farklı. Şu ottan şöyle koparıp burasıyla elimize değdiriyorduk, renkli oluyordu. Güzelliğine bakın. Doğanın her karesi ayrı bir güzellik. Burada Kula'da tarlaların ortasında şöyle damlar olurdu. O damlarda da yazın başlangıcında yatak yorgan getirilir. Halı, kilim, her şey getirilir. Orada 5-6 ay yaşanırdı. Mustafa, kuyuya nereden gideceğiz oğlum? Şimdi burada benim dedemin yaklaşık 70-80 sene önce kendi kazdığı ve ördüğü kuyu var. Suyu hala buz gibiydi geçen sene geldiklerimizde. Bakalım hala suyu var mı?
Damda ne çocukluk günlerimiz geçmişti Mustafa.
Evet. Burası takip burası.
Tamam. Gelincikler burada da bitmiş. Gene böyle çiçekler. Çok fazla çiçek çeşidi vardı burada. Şu anda sürülmüş, o yüzden çok fazla çeşit görünmüyor. Mustafa, bu ağaç ne ağacıydı oğlum be? Ayva mıydı bu? Ama bu sene hiç ayvası yok.
Abi
Ha, daha küçük küçük.
şey ya bakın ya.
Bakılmıyor. İnşallah güzel bir yağmur yağarsa toparlar. Çok az, hemen uçlarda kalmış ayvası.
Bak badem ağacı şurada.
Hangisi? Ha bak oradaki.
Ha badem.
Yeni çıkmış herhalde o.
Ha 3 tane kaldı. Daha önce yok.
Daha yoktu değil mi? Biz çocukken bir Hakkı dayının orada vardı. Badem ağacı. Başka yoktu. Şu çiçeklerin güzelliğine ya Rabbim ya Rabbim. Nasıl güzeller. Eskiden böyle çok basit damlar vardı. Kapısı penceresi bile yoktu. Yerine göre. Ama şu anda çok lüks villalar yapılmış her tarafa.
Bak armut ağacının armutları var ha Mustafa.
Ama
Var var. Var ama daha olgunlaşmamış. Bu armut ağacının armutu o kadar güzeldir bakın. En az 50 sene önce ben bu armutlardan burada geldiğimizde yiyorduk. Bursa armuduymuş cinsi. Harika bir armuttur. Bundan aşı yaptırayım diyorum ama aşı dönemi bu taraflara gelemediğimiz için bir türlü yaptıramadım. Çok farklı güzel bir aroması olan bir armuttur. Kula'nın zaten kendine özgü kula armudu denen bir cins de var. O da ilerideki ağaç. Karşısı da Alaşehir yolu.
kuyu burada.
Orada mı?
Gelin bakın her taraf o.
Gelelim bakalım. Hiç bu kadar otlu görmediydim ben burayı.
Bakın öyle ki.
Allah Allah.
Sen de koy oraya. Koy koy.
Dedim buradan çıkarsak.
Dönme.
Ha belki buradan çıkarız dediydim.
Aa buradan çıkmıyor.
Heh.
Bak suyu var.
Allah Allah.
Suyu vardı içinde. Otlar çıkmış hep.
Suyu görünüyor mu?
Hı.
Kaç metre bu kuyunun derinliği? Ay bak orada.
Taş attık iyice. Taş yok. Oradan bir taş at bakalım küçük küçüğünden.
20.
Fındık kadar bir taş at. At.
Dibinde su var.
Bayağı su şey yukarıda.
Yukarıda yukarıda. Keşke suyu görebilseniz. Örümcekler ağ yapmış kullanılmayınca.
Yani.
Vereyim mi gene taş?
Aa.
Yok.
Gerek yok. Hı.
Yaklaşık çapı yarım metre kadar filan bu kuyunun. Ya eskiden burada ne güzel
Aslında bu kuyuya düzelteceğim, temizleyeceğim buraları. Bunun için temizleyeceğim komple. Bir kapak yapacağım. İçine bir tane tulum yapacağım. Çekeceğim bunu kullanacağım. Veya bir dinem açacağım bunu.
çekeceğim ya da dinamo kuracağım.
Ceyran olacak bu evde.
Evet,
Sonra kullanılır bu.
Sizin kullandığınız kuyu mu bu?
çok güzel olur. Çok.
He.
Baksana çocukluğumuzda gelip su çektiğimiz kuyu.
Bayağı su var hayret. Bu ev yeter. Buraya bir ev yapacağım, bu su yeter. Buradan bir su çekeceğim, buraya bir dinem koyacağım.
Gerçekten içiliyor
İçilir mi?
Şu an pis.
içiliyor.
Pistir.
Ama hani bir boşaltılsa
Bunu temizleyeceğim bu. Güzel. Bunu ağzını kapak yapacağım bunu. Üstüne bir dinem açacağım.
Nasıl temizleyecek?
Ta ev vereceğim. Temizlenir.
içini boşaltacaksın, sonra tekrar su doluyor oraya.
He. Tekrar bir içine bir insan girecek onun içine. Tekrar içini tertemiz yıkayacağım, temizleyeceğim. Bir kapatacağım, bitti.
Ha, insan girecek içine.
Tabii.
Tabii.
Çok zaman girdi insan bununla temizle.
Zamanında annem anlatıyor.
Dedem falan temizlemiş bunu bilen.
Annem anlatıyordu. İçine bunun buzağı kaçmış.
Dar kaçmış.
Dedem inerek içinden kurtarmış onu.
Ayağını apış apış inmiş oraya. Üstü de dar, bunun altı genişliyor. Hatta bunun eski bileziği burada da. Yuvarlak bileziği vardı bunun geniş. Bunu vom yaptı. Ben bunu yapıldığını biliyorum.
Yeşil örümcek.
Ben bunu yapıldığını biliyorum.
Mavi örümcek.
Vom yaptı ona.
Ha, bu
Ha.
Beton.
taşını dayım mı yaptı?
Ha bunu yap, beton biz dükkan döktük. Aldık geri koyduk böyle üstüne.
He.
İşte çok çok kaçmasın diye öteki genişti biliyor musun? Ondan bunu yaptı.
Hmm.
Tabii kaçar.
50 seneden fazladır bu taş. 55 sene vardır.
Otlar
53 sene falan vardır. Ben 5-6 yaşındayım. 5 sene.
Allah Allah.
dayım gençken yapmış.
İçi varil koyduk. Etrafını tat çaktı falan böyle. Kalıp çaktık.
Ha, kalıp olarak varil kullandınız.
İçini kalıbını orta varil koydu. Yuvarlak. Kenar tat çaktı falan. Böyle 8 köşe bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 köşe yapmış.
Hmm.
Hep Ahmet'le ben bunu aşağıttıydım bak kurumuş da. Ahmet aşağıttıydım.
Ha, bu da kurumuş.
Eşyamı da aşağıttıydım. Hep kuru bu.
He.
Niye? Su yok. Çok sıcak oluyor havalar yazın.
Bu ne ağacı Mustafa?
Hı?
Şu çayır mı?
Çövür. Bu kenara çıkıp şimdi bunu aşamak lazım. Keseceğim bunu bir tane aşağı.
Aluç oluyor herhalde değil mi bu?
Evet evet.
Burada ne ağacı var?
Burası şey bu çalı bu. Öbürkü dibindeki incir ağacı.
Ha.
Çıkacağım bunu şuradan diyeceğim çok şey ya.
Şuradan çıkardım ama korkuyorum şimdi. Çok otlu buralar. Otlar da bayağı büyümüş.
Çok otlanmış bile. Yatmış otlar.
Böcek insan sesinden kaçar da. Acaba çıkabileceğiz mi?
Şuradan çıksan daha iyi olur. Yandan çıkan daha iyi.
Çocukken buradan çok güzel çıkıyorduk.
Şurada böyle yol var burada. Yol.
Düşeriz filan da. Bu kadar çektiğimize şükür. Bu ağacı çöyür mü diyorsun sen şimdi Mustafa?
Bu çövür ağacı.
Onun meyvesi olmuyor değil mi?
Aa. Çıkacaksın buna çıkacaksın. Bak bir yandan şöyle çıkacaksın.
Çıkamam, kayarım, düşerim. Otlar çok kaydırıyor.
Hı.
Otlar çok kaydırıyor biz. Aman aman.
Buna böyle yandan çıkacaksın. Buna çıkacaksın. Gel madem şuradan gel. Şuradan bir elin beni. Ben sadece asılan şöyle.
Sen tut. Şunu göster.
Hı.
Şöyle görsün.
Bir elin beni çık. Lütfü sen de arkamızdan şuradan gel. Gel ya oradan dolaş. Gel.
Bir daha geri döneceğiz mi buradan?
Buradan gideriz gari.
Ha, Nutuş çantayı al gel sen.
Gel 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 bas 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 korkma. Hı. O inçe ağacı. Lütfü gelemeyeceksen. Eyvallah.
Bak bak. Dedemizin ördüğü kuyu. Bu çöğür ağacının meyvesi olmuyor mu?
Şöyle. Aa. Bunun pul pul bir şeysi oluyor.
Bak. Böyle bir şey oluyor bunun bak. Bu bir işe yarıyor bu. Faydası var bunun.
Allah Allah.
Bu güzün oluyor bu.
Ha, meyvesi o demek ki.
Bu pul pul bir şey meyve olmuyor bunda. Ha bak görüyor musun? Bak pul pullar var şunları. Düşerim var. Şuraya bak, şuna geleceğim. Şöyle şöyle gel.
Mustafa eline tutsun, o zaman kolay çıkılıyor.
Bak şöyle gel gel.
Çayır ağacıymış. Bu kendiliğinden çıkan bir şey.
Gel oraya.
Muhakkak aşılansa bildiğime göre armut oluyor bundan da. Aşı yapılmamış.
Ne elime bunu.
Ya bu yerler bakın sürülmüş, yürümesi çok zor. Muhakkak kamera görüntüsü kötüdür. Ama kusura bakmayın ne olur, ama buralar o kadar güzel ki. Yani zaten adının Kula olmasının sebebi zamanında padişahın kızı hastalanmış. Buraya bir kule yapılmış. Kuledeki kız, kuledeki kız derken adı Kula olarak kalmış buranın. Divlit Yanardağ var. Zaten yanık kent deniyor o yüzden. Toga kahverengi rengini veren de Kula'nın o yanardağ rengi.
İncir ağacı.
Ha, bu da incir ağacı bak. O Kula armudu vardı.
Onlar kurudu.
Kurudu mu? He.
Ya davul yavuzdan güzel.
Bu da incir ağacı. Ama inciri yok. Gördüğüme göre. Buraya genellikle eskiden çok sel gelirmiş. O yüzden taşlı tarla. Buranın taşları da böyle bembeyazdır normalde. Şimdi o beyaz taşlardan gene görürsem göstereceğim sizlere. Bakın. Çok güzel, kuvars gibi. Şu damı da benim dedem yapmış. İşte en az 70-80 senelik bu dam. Çok güzel iki oda bir mutfak. Çocukluğumuz burada geçti. Çok güzel anılarımız var. Yani buraların suyu, havası, burada yetişen ürünler, her şey çok güzeldi. Hem ben anılarımı burada tazeledim hem de bu güzelliği size kameradan çok az da olsa göstermek istedim. Taşları bile nasıl güzel bak. Beyaz. Bunlar selle gelen taşlar. Buranın esas doğal taşı kayrak diyoruz. Zemin döşemesinde kullanılıyor. Güneşten de ne çektiğimi göremiyorum aslında. Daha kusurlarımı affedin. Elimden gelen bu kadar ama eminim ki bu kadar görüntü bile sizleri mutlu edecektir. Kula'nın güzelliğini hissettirecektir. Taşlar çok güzel burada.
Buraya da baraj yapıldı. Baraj yapıldıktan sonra Kula'ya kar yağışı kalmadı. Yoksa eskiden çok güzel kar yağıyordu.
Orada karşı geçerdim öbür tarafa. <laughs> Orada geçerdim karşıya.
Saçaklardan buzlar sarkıyordu. Orası da dam. O da çöyür mü Mustafa?
Sonra kenar çıkmış.
Kendiliğinden çıkmış değil mi?
Bakımsız da. Baksana.
Artık kimse gelmiyor.
Dönmedin de. Dönme.
Yok, çıkarım. Eskiden buralar ne şenlikliydi.
<laughs>
Ya eskiler gitti. Buraların da değeri gitti. Burası eski. Tam. Karşıda ocak var. Karanlıkta bu GoPro'lar çekemiyor. O yüzden tam gösteremiyorum.
Bir banyo yapılır orada. İçeride.
Öyle mi?
Köşede banyo olurdu. Ocak.
Ha bak şurası banyo. Ama karanlık olduğu için görünmüyor.
Ha bak banyo.
Şurası banyoymuş bak.
Evet.
Eskiden.
Oturup banyo ederdik.
Ha.
Bak şurası.
Yaptık gelirdi. Kuyudan alması.
Şurası da ocak herhalde.
Ocak.
Değil mi?
Evet.
Bak burada ocak.
Ocak.
Burada da böyle pencere gibi boşluklar var.
Delik işte.
Oraya da her şey konuyordu.
O zaman karşı geçelim.
Şurası da iki oda arasındaki pencere.
Hı.
Çocukken bu pencereden ne kadar zayıfmış ve küçükmüşüz. Buradan geçerdik karşıya. Çatılar bile çok güzel ya. Ta kaç yılın?
Burası dedem öldü burasını sonra buraya yapmış.
80 yılın tahtaları.
Ece tek gözmüş burası.
Öyle mi?
Evet. Burası sonra tuğla yapıyor, burası tuğla. Ola taştan.
Kimler geldi?
Vallahi sağ olasın Mustafa.
Evet.
Bayağı bize çocukluğumuza götürdün bizi.
Yan tarafta mutfak vardı, yan tarafta o tenekeden mutfak vardı yan
Mustafa da benim dayımın oğlu.
Yan tarafta mutfak vardı orada, annem aş pişirir, aş ocağı.
Oraya
Yemek pişerdi orada, ocak vardı orada.
Hiç burada artık yaşam olmadığı için.
Orada tenekeden şey vardı. Mutfak vardı orada.
Eskiden dediğim gibi yazın 5-6 ay belki burada yaşanırdı.
Beygir damı vardı, bayağı. Oraya bağlı.
Halı bile dokunurdu. Yani tütün işi olmadığı zaman.
nerede?
Hiç buralarda ot olmuyordu. Şimdi kimse olmadığı için otlar basmış.
Rüzgar eser burada da şuraya mendil gererdik. Esmesin diye.
Allah, Kula'nın dağları bile bir başka güzel ya.
Ablam da geliyordu buraya.
Evet. Lan bir kaya var. Son beton bak bak ne olmuş.
Değil mi? Doğru.
Allah, yolu düşenin bir yarım saatini Kula'ya ayırmasını, buranın havasını teneffüs etmesini, suyunu içmesini tavsiye ederim.
Su gelecek. Bak mesela bak.
Hoşça kalın.
Kakao.
Çiviyi kim çaktı şurasını?
Hiç yap. Baba bak ne geldi. Geçen gün sen
Bak alem dolu. İşler. Buraya iş işlerimizi asıyordunuz.